Aa, beni vurdu aptal.
Aa, geri. Şimdi onu çıkaracağım ve ne yapacağım biliyor musun?
Ananı. Aa. Hadi şu lensi takalım. Hı.
Aa,
Kendimi öldürmeliyim ben bu dünyada niye varım amına koyayım. Hayır dur yapma. Yapma.
geri zekalara bak, kendilerini öldürüyorlar.
Hayır kendimi öldürmeliyim. Hayır lan. Al lan.
Aa, öl amına kodum.
Ay ben de kendimi öldür. Seni döveceğim o. Al lan. Al. Al. Allah roket.
Hı? Bu bende işe yaramaz yeğenim. Ananı sik. O neydi lan? Yok yoksa yoksa o mu?
Ananı sikmeye geldim. Bana yapmıştın. Şimdi senin T V'ni sökeceğim aptal.
Siktir git, ben gidiyorum lan, yeter bu kadar. Oy. Ha siktir. Şimdi bunu gebertmemiz gerekecek.
Geldim lan. Enayi al lan bunu. Bana artık işlemez.
Öl orospu çocuğu, ananı sikeyim.
Al.
Senin ben belanı sikeceğim bak, göreceksin.
Al lan. Al lan.
Ananı avradını sülaleni sik.
Al sana bütün silahlarınız. Aa.
Ananı sikeyim.
Kırmızı ekran. Yandı orospu çocuğu.
Senin ananı senin ananı sikeyim.
Aa. Geberdi, daha konuşmaya çalışıyor. Geber lan. Vi. Öldü. Çocuğu. <laughs> Evil.